Birinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Okulumu seviyorumdayız. Hemen başlayalım, düşünelim, söyleyelim diyor. Okul deyince aklımıza neler geliyor? Okul deyince işte ders geliyor, sınıf geliyor, müdür geliyor, öğretmen geliyor. Ondan sonra oyun geliyor, eğlence geliyor gibi etkinlikler geliyor diyebilir çocuğunuz. Bunu öncelikle sorup ona göre defterinize çok kısa olarak bir yazdırabilirsiniz. Hem defter tutma alışkanlığı da gelişmiş olur böylelikle. 1C sınıf öğrencileri okula ilgili düşüncelerini söylemişler. Onların söylediklerini okuyalım. Biz de okulla ilgili duygu ve düşüncelerimizi söyleyelim diyor. Hemen diyor ki okula başladığım ilk gün çok endişeliydim. Şimdi çok mutluyum. Birçok yeni arkadaş edindim diyor. Resimde de görüldüğü gibi resmi de incelettiriyoruz. Okulda yeni bilgi ve beceri kazandım. Beceriler kazandım. Okulumu seviyorum. Bakın o okumayı öğrenmiş, o resim yapıyor, değil mi? Bir şeyler öğrenmişler çocuklar. Okulda arkadaşlarımla birlikte oynuyorum. Çok eğleniyorum. Gördüğünüz gibi eğlenen bir çocuklar gözüküyor. Resimleri mutlaka yaptırıyoruz. Okulumu severim. Okulla ilgili duygu ve düşüncelerimi resimle anlatıyorum diyorum. Buraya güzel bir resim yapabilirler. Çocuklar artık serbest bırakın. İstediği resmi buraya yapmasını sağlayın diyorum. İyi günler. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.